Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Karga. Bugün solo topta Nasus oynuyoruz arkadaşlar.
Bazı şeyler ölüm.
Bizim karşımızda da Mordekaiser var. Teleportlu, yenilmezli bir Mordekaiser. Biz de rünlerden ve takımlardan bahsedeceğiz hemen, hemen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar rakip solo topta Mordekaiser var. Ee, ormanda Ekko var, midde Akali var. A D C Ashe, destekte Blitzcrank var arkadaşlar. Bizim ormanımızda
Boyunca bekledim.
bizim ormanımızda Lilia var. Midimiz Fizz, A D C'miz Vayne, desteğimiz de Senna arkadaşlar. Takımlar bu şekilde. Hemen ürünlerden bahsedelim. Önerilen ürünlerden girdik. Ayağı çabuk, Zafer, Efsane sıvışma, Son direniş, ikinci şans, gözü kara, yetenek hızı, büyü direnci, büyü direnci dedik arkadaşlar.
İki dudağı
Karşımızda Mordekaiser olduğu için bakalım Mordekaiser'e karşı iyi oynayabilecek miyiz? Maçı kazanabilecek miyiz? Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Normalde bir otuzda totem atacaktım da Lilia atmış zaten. Ben o yüzden direkt koridora geçiyorum arkadaşlar.
ışığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Lilia güzel bir ormancıya benziyor bakalım. Dikkatli bir şekilde stack yapmamız lazım arkadaşlar Mordekaiser'e karşı. Belli bir seviye sonra güç patlaması yaşarız diye düşünüyorum.
Sınırımı zorlama.
Güzel. İlk stack'imizi aldık. İlk farmımızı aldık. Güzel abi. Bir stack daha aldık.
Ölüm
Stack üstüne stack, stack üstüne stack. Mordekaiser'e fazla yanaşmayacağız arkadaşlar. Yanaşırsak sıkıntının ta kendisi yani. Ondan dolayı
çağlar bir nefeste geçiyor.
kankam da hiç nefes aldırmıyor ha. Direkt direkt çekmeye çalışıyor kendini. Araba farmını kesinlikle stack'le almam lazım. Ona göre
Zamanın devri geçti.
oynamalıyız arkadaşlar. Güzel ittin kanka.
Toprak ol.
Güzel abi.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Maalesef gene gaza geldik, alamadık. Stack'le alsak çok güzel olacaktık ya.
Uzun, ince bir yoldayım.
Tamam hacı. otuz üç siteğimiz var. Oğlum çok değişik bu çar ya.
Geçmiş,
Bu çar sıkıntı abi ama biz de sıkıntı olacağız ona. Biz de ona sıkıntı olacağız arkadaşlar. Adam
meleklerin
itmemeye gayret ediyor da acayip dojladık yalnız az önce ha. Harbi diyorum efsane dojladık yani. İt kanka it. İt de araba farm gelsin buraya. Onun siteğini almam lazım. Hadi it de biz de işimize bakalım, sen de işine bak kanka.
belki de olmasında bir nimet var.
Abi boyuna deniyor ya. Bu adam boyuna deniyor arkadaşlar. Kanka gelmene gerek yok buraya Lili'ye. Sal beni kanka. Hatta o sana doğru geliyor. Güzel abi. Tamam. Güzelce ne siteğimizi aldık.
Çağlar için
Kanka ben oraya gelemem ki ya.
gökyüzü dediğin
Ben oraya gelsem de hasar çıkartamam kanka yani.
işte nihayet gidiyor.
Güzel abi. Çok güzel. Mükemmel bir şekilde aldık orayı ya. Bundan daha iyisi olamazdı yani.
Ölüm taşın
altı seviyede olduk arkadaşlar. Gayet güzel. Alan ne ara altı oldum be oğlum.
bazı şeyler gömülür.
Hemen üçlü kuvvetimize devam ediyoruz.
Asırlar boyunca bekledim.
Ultisi yok Morde'nin. Bir iki hatasına direkt girebiliriz aslında. Morde'yi dümdüz etmemiz lazım arkadaşlar.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın Arasında.
Ulan şey yaptık, miskilik attık gittik.
Işığa ulaşmak için karanlıkta olmalısın.
Adam yedi seviye oldu la. Acık it be kanka. Acık it be kanka. Ulan. Haritaya bakıyordum, onu yanlışla yedim ya.
Sabrımı zorlama.
Kanka ben onu alayım da. Gerisi umurumda değil yani. Bu büyük farmı almam önemli aga.
Bekliyor.
Kanka bir tane vuraydım be kule.
Çağlar bir nefeste geçiyor.
Gayet güzel arkadaşlar. Canımızı fullledik neredeyse. Aslında girmek istiyorum da ultisi gelmiştir diye düşünüyorum. Biraz daha bekleyeceğim o yüzden. Ondan sonra. Kuleden bir hit yerse süper olur diyecektim. Yemedi.
Shurima'nın devri geçti.
Görüyor kanka büyük ihtimal seni.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Ne yapacaksın kanka? Burada mı gireceksin yani?
Yanmak bazı ruhların kaderi.
Gayet temiz aldık arkadaşlar Morde'yi. Çok temiz aldık arkadaşlar.
Uzun
Bir iki de plate alabilir miyiz ki? Var mı öyle bir ihtimal? Tamam, bir tane plate aldık acı.
geçmiş geri
Tamam kanka, madem geldin zorlamaya da gerek yok. Şimdi Seni aldım kanka. Bir de seni alayım. Böyle devam edelim hacı.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Stack kasamadık pek fazla ya. Biraz, biraz iyi stack kasaydık çok güzel olacaktı.
Roma'nın yıkılmasından var.
Morde'ye karşı. Kanka. Geliyorum oraya da. Yani ben farm kaybetmekten sıkıldım yani.
Çağların sönmüş yıldızlardan ibaret.
Güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Stack'imizi aldık. Gayet iyi oldu. Alameti alsak mı?
İşte nihayet
Yoksa önce burayı söküp sonra mı alamet alsak? Önce burayı sökelim madem. Sökebildiğimiz kadar.
bazı şeyler gömülü kalmalı.
Bir kuvvete iki yüz gold lazım. Üçlü kuvvete.
Asırlar boyunca bekledim.
Burada erik merik üzüm müzüm bir şeyler var mı? Yok. Aslında sıçra ve hayaletim geliyor. Direkt yani girebiliriz. Bir bakalım şöyle bir.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Direkt kule altına gitmem lazımdı ya.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Abi koyduk direkt kafasına. Ben base atayım. Üçlüyü alayım öyle geleyim arkadaşlar.
Hemen bir omurga kırana çıkalım ufaktan. Alameti de almam lazım. Şimdi direkt alamete gitmeyi düşünüyorum.
Sabrımı zorlama.
Aa, Lilia gidiyor.
Ölüm onlar için.
Madem alıyorsun kanka. Alıyorsan yapacak bir şey yok. on beş saniye var ultime. Morde artık bize gelmiyor. Biraz korkutmuşuz Morde'yi.
Ruhun bir virane.
Artık sahne bizim arkadaşlar. Rahat rahat stack kasabiliriz. Bir Nasusçuların en sevdiği sahne diyebiliriz yani. Rahat rahat koridorda takılmak.
Sonsuzluğa ulaşmak senin
Aa! Morde gitmiş la. Morde gitmiş ne? Ben diyorum. Nerede bu? Aslında
bunun da sonu gelecek.
lan! Nasıl alamadım? Onu almam gerekiyordu ya.
Dağlar bir nefeste geçiyor.
Acı gayet güzel. Gayet güzel.
Shurima'n devri geçti. Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Morde doğuyor abi. Morde doğdu. Benim hemen şuna bir iki tane vurayım gideyim. Ulan boş yere hayalet bastım ya. Eş gelecek diye.
Arasında ölümsüzlük var.
Burada bir stack daha çıkar abi bize.
Benim base atmam lazım kanka.
Uzun, ince bir yoldayım.
Vayne'imiz on dört gidiyor ya. ona dört gidiyor adam. Dediğim an öldü la adam. Ne bir şom ağız varmış bizde. Gidelim abi. Buradaki kuleyi alırız gibi diye düşünüyorum. Alamet de çıkacak daha zaten. Bizim daha yolumuz var arkadaşlar.
İnsi, iç organlarla kehanet.
Direkt ulti açıp kuleye girişebilirim.
Hayatın ötesine yolculuk.
İşte o vakit bu vakit arkadaşlar. Ultiyi açarım, girişirim, kuleye alırım abi. Şurayı tabi aslında orada bir stack kaybettik ama
Geçmiş, geleceğin
tamam, ultisi alacağız abi, sıkıntı yok.
meleklerin gitmeye korktuğu yer.
İkisi de bayıldı adamların da ikisini de kesemedik ya. Şuradan stack kasalım bari abi.
Belki de Shurima'nın ütopyasında
Güzel abi, bir tane daha araba minyon gelmiş.
yakında hiçbir şey kalmayacak.
Gidelim omurga kıranı bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam.
Çağların içinde.
Çok güzel ya. Bekleme süresini aldım ya, çok iyi oldu. Aslında donmuş yürek burada pek gerekmiyor da alayım ben gene de.
E hadi alamet çıkmayacağım mı kanka?
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Alamet aldılar mı lan yoksa? Hiç farkında değilim yani.
Hayat bir gün seninki ise sona.
Kanka seni bir alayım. Kanka kaçamayacağım ki yani. Daha niye uğraşıyorsun anlamadım yani. Yani abicim zorlamayın bu kadar.
İşte nihayet
Maç bitti arkadaşlar. G G.
bazı şeyler gömülü kaldı.
Aga benim ultim gelmiş ha. Oğlum adam nereye gitti lan? Morde nereye kayboldu? Göremedim abi. Bu adam niye bana vuruyor lan?
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Gidelim abi ya. Boş ver.
Işığa ulaşmak için karanlık toprağa dön.
Baron olmak lazım aslında da.
Sabrımı zorlama.
Kanka yani oraya ne yapalım yani oraya?
Ölüm onları bekliyor.
Kanka ben item alayım geleyim. Kuleleri kalmadı zaten bunların. Aletim geliyor. İtem alayım geleyim, bitirelim şu işi. Son şovumuzu yapalım gidelim.
Shurima'nın devri geçti.
Oğlum maç bitti ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik ufaktan. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.